He?
Akıllı blok biz ağ.
Anneyle yemek yaptın mı Elisa?
At koyduk.
Elisa sana soru soruyorum.
Ne?
Ayse Duru güzel mi? Ben de yiyebilir miyim?
Akıllıyı biz koyduk.
He?
Hayır, ben koydum. Akıllıyı biz koyduk.
Kızlar. Güzel mi?
Hı hı. Evet.
Neyli?
Demeyin ama Efe abi demeyin onları.
Efendim? Bisküvi mi o? Afiyet olsun. Elisacığım sen beğendin mi? Sana da afiyet olsun. Biraz soğukmuş bugün hava değil mi kızlar?
Vallahi biz buradayız. Öykü. Öykü. Ay, onu ben verebilir miyim?
Kuzişler ne yapıyorsunuz? Bankta mı oturuyorsunuz? Hmm, Elisacığım, izliyor musun oyun oynayanları? Ne o-
Evet, bak salıncak.
ne oyunu oynuyorlar onlar?
Bak salıncak.
Salıncakta dönüyor herhalde değil mi? Neden öyle yapıyor sence?
Evet, düzeldi.
Düzeltti mi?
Hayır, düzeldi, düzeldi.
Anladım, düzeldi.
Bak, nasıl öyle çıktı? Nasıl öyle çıktı bak.
Dur dur dur. Bak şimdi ya. O da gidecek.
Çok tatlılar değil mi? Evet. Yeah, bu saksının bir oldu.
Geri düşeceksin anneciğim.
Ben şöyle Bana yok. Bak senin ben ne yapayım?
Sen bisküviden verdin mi ablaya? O da sana sakız ayırmamış.
Üç hakkım değil mi?
Önüne bak anne. Hadi atın birbirinize. Futbol. Atın. Yakalayın. At Elisa'ya, at Elisa'ya. At Elisa, at. Ayşe'ye at. At Ayşe Duru'ya. Sen de ona at kızım. At ayağınla at, ayağınla at. Vur ayağınla, aferin. Elisa sen de at.
Hayır ya, bu benim. Hayır. Dördüncü. Evet, gidiyorum ya ben.
Anneciğim gel, salıncağın önüne geçme.
Salla. Salla. Hem de çok hızlı.
Yok, bitti bitti.
Kızlar size bir şey söyleyeceğim.
Mı? Ee, ya ama beni sen döndürme.
Hadi at ayağınla paslaşın hadi. Elisa ayağınla vur, o da sana atsın hadi.
Gelen
Heh, aferin. İşte böyle. Oyun dediğim böyle oynanır değil mi kızlar?
Ben hamburgerimi.
Dur dur kızım, gel kızım.
Bak şimdi. Ben hem Ceren Yıldız hem Cemre Solmaz.
Nereye gidiyorsun?
Dede. Ben hamburgerciye gittim.
Efendim? Ne aşkım?
Hamburgerci hem de Tarla Pizza'da.
Ne zaman gitti?
Kapakta.
Sabah mı gitti?
Ben ben de.
Afiyet olsun aşkım.
Ben de evet. Kanka ben böyle döneceğim. Ben gördüklerime inanırım, duyduklarıma değil. Ben de. Biliyor musun? Sana
Dikkat edin.
Yani bak, e, neydi o? Berfin var ya. Berfin şeyi
Aferin benim güzellerime, aferin.
hani Beagle, Beagle Live var ya. Ben gördüklerime inanırım ama duyduklarıma da inanırım. Belki gördüklerimiz yalan da olabilir.
Ben ben duyduklarıma inanmıyorum.
Ya gerçekten ya.
Kızlar.
Duyduklarım itiraz.
Para para
Para mı vereyim? Param yok anneciğim ya.
De bazen
Güvenlik kamerası var oradan görüyorum.
Ben
Kuvek kuvek.
sekiz, dokuz.
Aman dikkat et, onunla mı kayacaksın?
Oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Niye?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok soğuk oldu ya. Bir yerin kırılacak bence, yapma. Daha önce yaptın mı? Dikkatli ol. Kızlar siz girmeyin. Bak top çok ağır, girmeyin. Bir yerinize çarpar. Dur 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 Ayse Duru dur.